1925 yılında Balıkesir'in Balya ilçesinde dünyaya gelen Kaptan Altay Altuğ, lise yıllarında ailesiyle birlikte İzmir Karşıyaka'ya yerleşti. Denize ve denizciliğe olan tutkusunun peşinden giderek 1952 yılında Yüksek Denizcilik Okulu'ndan mezun oldu. Türkiye Denizcilik İşletmelerine ait kargo ve yolcu gemilerinde süvarilik görevini uzun yıllar başarıyla yerine getiren Kaptan Altay Altuğ, 1961 yılında İzmir Limanı'na baş kılavuz kaptan olarak atandı. İlk modern pilot istasyonunu İzmir'de yüzen bir duba üzerine kurdu. Pilot telsiz haberleşme sistemini ilk olarak faaliyete geçirdi. İzmir Aliağa Rafinerisi'nde kılavuzluk hizmetlerinin kurulmasında önemli bir rol oynadı. 1979 yılında emekli olduktan sonra Türkiye'nin ilk özel kılavuzluk ve römorkörcülük şirketini kuran Kaptan Altay Altuğ, Türk denizcilik camiasının duayeni olarak kabul edilmektedir. İş dünyasında Bey Baba olarak tanınan Kaptan Altay Altuğ, denizcilik ve eğitim alanlarında birçok sosyal sorumluluk projesine katkıda bulunmuştur.
İnsanları sevdim. O okul yüzünden yani. Fakat beni sevmeyeni dahi sevmesini öğrendim. Benim sözüm bu. Siz de öyle yapın. İnsanları sevin yeter.